Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomiyi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak dolar Türk lirasında Şubat ayı ortasında tekrardan yükseliş trendi içerisine giren dolar Türk lirası paritesinde iki yüz günlük hareketli ortalama seviyesinin hemen üzerinde işlem görürken güne yedi virgül elli iki Türk lirası seviyesinden başladığını gördük. Fed Başkanı Jerome Powell, Wall Street Journal istihdam zirvesinde açıklamalarda bulunurken Powell'ın konuşması sonrasında Amerika Birleşik Devletleri tahvil fiyatları bir virgül elli beş seviyesini test ederken doların güçlenmesi diğer para birimleri ve özellikle ons altında değer kaybettirdi. Haftanın son işlem gününde volatilite olması beklenirken tahvil piyasalarında yaşanacak olan gelişmelere dikkat etmemiz gerekiyor. Dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yaşanan gelişmeler çerçevesinde yedi Türk lirasının psikolojik destek seviyesi üzerinde yedi virgül elli üç Türk lirası civarında seyreden kurda yedi virgül altmış ve yedi virgül altmış beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Gelebilecek satış baskılarının görülmesi durumunda ise yedi virgül kırk ve yedi virgül yirmi beş Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Euro Türk lirası tarafında ise tahvil piyasalarında tekrardan görülen dalgalanmalar sonrasında küresel bazda dolar değer kazanıyor. Dün akşam Fed Başkanı Jerome Powell, Wall Street Journal'a yaptığı açıklamada ekonomik toparlanmanın aşılama ile umut vadedici olduğunu söylerken faiz artırımının sinyallerini verdi. Ekonomik verilerin istenilen düzeyde olduğu takdirde faizde artışa gelebileceğini söyleyen Powell, gereken her şeyi yapmaya hazır olduklarında altını çizdi. Tahvil piyasalarında yaşanacak olan fiyatlamalar kur açısından önemini korurken gelişmekte olan ülke para birimlerinde satışların devam etmesini bekliyorum. Euro Türk lirasına teknik olarak baktığımızda gelişmekte olan ülke para birimlerinde satışların devam etmesi halinde yukarı yönlü hareketlerin sürdürmesi durumunda dokuz virgül sıfır beş ve dokuz virgül on Türk lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken direnç noktaları.
Olası satış baskılarının oluşması durumunda ise sekiz virgül seksen ve sekiz virgül altmış Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli destek noktaları. Euro dolar paritesi tarafında ise Fed Başkanı Jerome Powell, Wall Street Journal istihdam zirvesinde açıklamalarda bulunurken Powell'ın konuşması sonrasında Amerika Birleşik Devletleri tahvil fiyatları bir virgül elli beş seviyesini test ederken doların güçlenmesiyle birlikte diğer para birimleri ve özellikle ons altının değer kaybettiğini gördük. Ayrıca açıklamalarda bulunan ekonomik toparlanmanın aşılama ile umut vadeci olduğunu söylerken faiz artırımı sinyalini de vermiş oldu. Dolardaki değer kazanımının sonucunda gözlendiğimiz tahvil getirilerindeki hareketler parite için önem arz ediyor. Euro dolar paritesine teknik olarak baktığımızda tepki alımlarının görülmesi halinde bir virgül on dokuz seksen ve bir virgül yirmi yirmi seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Satış baskısının devam etmesi durumunda bir virgül on dokuz kırk ve bir virgül on dokuz yirmi seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Brent petrol tarafında ise bugün yapılacak olan OPEC Plus toplantısı sonrasında Brent petrolün izleyeceği seyir yatırımcılar için önemini koruyor. Aşılamanın hız kazanmasıyla birlikte ekonomik toparlanmanın hızlanması ve artan enerji fiyatları sonrasında yukarı yönlü bir hareket sergileyen Brent petrol, yılın ikinci çeyreğinde kazançlarını taşımasını bekliyorum. Avrupa bölgesi ve Asya'da açıklanan ekonomik verilere bakıldığında ekonomik toparlanmanın beklenilenden daha hızlı gerçekleşmesi piyasadaki geniş yankılarının sürmesine neden oldu. Brent petrole teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin sürmesi durumunda altmış sekiz dolar ve altmış dokuz dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken direnç noktaları. Yaşanılan gelişmelerle birlikte aşağı yönlü seyrin oluşması durumunda ise altmış yedi dolar ve altmış altı dolar seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.